Tunalar Beko'dan herkese merhaba. Ben satış danışmanınız Merve. Ben kalabalık bir aileyim. Benim misafirim çok olur derseniz bu ürünümüz tam size göre. 16 kişilik kapasitesiyle beraber kalabalık ailelerin kurtarıcısı olan ürünümüz sahip olduğu dijital ekranı sayesinde de kullanımda kolaylık sağlayacaktır. Makinemizdeki Hijyen Max özelliği sayesinde bakterilerin %99.9 oranında yok edilmesini sağlar. Ayrıca makine içerisindeki ayarlanabilir sepet sayesinde de ürünlerinizi içerisine en rahat şekilde yerleştirebilirsiniz. Makinemizde bardak koruma sistemimiz de mevcuttur. Program başlatıldıktan sonra kalan süreyi ekrandan takip edebilirsiniz. Makinemizin sahip olduğu ekonomik programı sayesinde su ve enerji en az seviyede tüketilir. Taşma emniyeti, parlatıcı göstergesi ve tuz göstergesi de makinemizin sahip olduğu bir diğer özelliğidir. Yarım yük özelliği sayesinde makineniz tamamen dolu olmasa bile bulaşıklarınız tasarruflu bir şekilde yıkanır. Zaman erteleme yaparak bulaşıklarınızın ne zaman yıkanacağını siz karar verirsiniz. Ekran üzerindeki uzaktan kontrol ile makinenin kontrolü artık sizin elinizde. Makinenizde oluşabilecek herhangi bir problem için destek tuşu ile destek servisimizden yardım alabilirsiniz. Ürünümüz hakkında daha detaylı bilgi alabilmeniz için sizleri Trabzon Tunalar Beko mağazamıza bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.